Merhaba millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden gelen animelerin ikincisini çekeceğiz. Sizlerin yorumlarda bahsettiğiniz animeleri kendi yorumumu katmadan, yani bildiğin okuyarak anlatıyorum. Sadece hani sizin yazdığınız yorumları topluyorum gibi bir şey aslında. Bu videonun altına yaptığınız yorumlardan bir sonraki videoyu çekeceksiniz. Ayrıca bu videoyu bir anket sonucunda çekiyorum. Yani sizin yaptığınız bir anket vardı. Onun sonucunda çekiyorum. Yani daha fazla hani anket gelmesini istiyorsanız, çünkü sizin kendi video önerme fırsatınız da oluyor bu şekilde. Videoyu beğenin, çünkü hani bu video tutarsa derim ki tamam, kendi seçtikleri videoları daha fazla izlemeye meyilliler derim. Ee, neyse ilk animeden başlayalım. Nagatoro mükemmel bir komedi ve romantizm serisi, çok eğlenceli ve izlemesi keyifli demiş. Teşekkür ederiz. Made in Abyss Türkiye'de pek rağbet görmüyor olsa da benim için kalbimde çok büyük bir yer korumuş güncel serilerden. Şu anda iki sezon ve bir filmi var. İzleme sırası birinci sezon, film ikinci sezon şeklinde gidiyor. Yakın tarihte gelmiş geçmiş en iyi serilerden. O atmosferi, o keşif duygusu, o etkileşimler güncel hiçbir animede yoklar. Sousou no Frieren biraz bu konuda yaklaştı ama o bile tam değil. Çok mainstream bir anime değildir. Gore içerik barındırır. Bunu bilerek izleyin demiş. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Berserk demiş bir arada, başkası da daha fazla kelimeye ihtiyaç duymamış. Berserk yazıp nokta koyup bırakmış. Horimiya, lisede olduklarından çok farklı takılan Miyamura ve Hori'nin bir kaza sonucu tanışıp ilişkilerinin gelişmesini anlatan chill bir anime. Bence animenin öne, en öne çıkan kısmı iyi yazılmış karakterler ve onların arasında geçen diyaloglar. Çünkü animedeki karakterlerin çoğu lise hayatını görmeye bekleyeceğiniz tipler. Yerinde espriler, kaliteli karakterler ve diyaloglar ile bence en iyi romantik animelerden birisi tavsiye ederim. One Outs, değeri bilinmeyen harika bir spor animesi. Konusu beyzbol olduğu için insanlar tarafından hiç önemsenmiyor. Ama aslında içinde harika akıl oyunları dönen bir başyapıt diyebilirim bu animeye. Özellikle de ana karakter Tokuchi. Benim en sevdiğim anime karakterlerinden biridir. Akıl oyunları sevenlere ve spor animesi sevenlere şiddetle tavsiye ederim. Animenin tek eksiği yarım bitmesi ama mangasını Türkçe olarak bulabilirsiniz demiş. Saijoku Tamer ve Gomi Hiroi no Tobi wa Hajimemashita. Gözden kaçmış güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Rahat kafayla izlerken beni gülümsetebilen bir seridir. Küçük bir kızın köyü ve ailesi tarafından kovulduktan sonra tek başına yaşamasını konu alıyor. Diyebilirsiniz ki bu drama hikayesi değil mi? Aslında türünde dram yok. Ana karakter bu yaşanan olaylardan yaşadığı özgüvensizliği ve insanlardan korkmasını atmaya çalıştığını görüyoruz. Ben on üzerinden sekiz verdiğim bir seridir. İzleyecek olanlara iyi seyirler demiş. Diğeri bayağı uzun bir şey yazmış. Erased. Bu kadar. Nasıl? Beğendiniz mi? Şu anda animeye başlayasınız geldi değil mi? Diğeri Btooom, nasıl okunuyor bilmiyorum. Lost gibi adada hayatta kalma temalı dizileri ve rekabetçi oyunları sevenler için fevkalade bir anime. Konu, işlenişi, hikaye akıcılığı, görüntü ve aksiyonu, her şey ortalama üstünde olsa bile maalesef anime yarı bırakılmış. Yine de tek seferde oturup izlemelik çerezlik bir anime. Mutlaka izleyin, pişman olmayacaksınız demişler. Noragami aksiyon ve komediyi bir arada götüren ana karakterimiz genellikle hiç ciddi gösterilmese de ciddi olduğunda bir anda insanları şok eden güzel bir anime.
Ayrıca araya biraz da romantizm serpilmiş olması da daha fazla animeye bağlıyor. İzlemeyenlerin izlemesini öneririm. Kaç yıldır sezonu çıkmıyor valla. Japonca favori anime kalçaya doğru şaplak cezası yiyeceğin çocuk ama Japonca dublajı tabii Amerikalılar telif atmadığı ne sürece telif hakkı R iki bin yirmi dört tüm tekleri sakladığı telif hakkı cezası Amerika'daki anime web sitesi. Lütfen kalp katar mısın kanka? Atakan Kara anime. Atakan Kara kim? Lan ne ol? İlginç bir yorum. Ee, takdir ediyorum. Bence de. Bu, bu animeyi kesinlikle izleyeceğim. Yofukashi no Uta mükemmel müzikleri ve inanılmaz sanat tasarımıyla öne çıkan kısa çerezlik bir hikaye. Hemen hemen herkese öneririm. Ve son önerimiz de Soraya Demo Ayumu Watashi izleyin, izlettirin demiş. Ve ben de videoyu kapatıyorum. Dostlarım, videoyu çektikten sonra bir tane yorum fark ettim. Onu koymamışım, onu da koyayım. İsimlerini okumayacağım çünkü okuyamıyorum. Zaten iki farklı anime ama hikayeleri çok güzel. Animenin en beğendiğim yanı sanat yönetmenliği oldu. Gerçekten muazzam bir sanat yönetmenliği var. Tüm sahneler adeta bir tablo gibi hissettiriyor. Eski bir anime ama yılına göre fazlasıyla yeterli kalitede. Benim gibi kıyıda köşede anime arayan piyasadaki neredeyse tüm popüler animeleri izlemiş biri için bir cevher gibiydi. Size de öneririm, bayağı keyifliydi. Hikayesi hafif kafa karıştırıyor ama dikkatli izlerseniz tüm olayları kafanızda birleşecek demiş. Ee, bu arada dediğim gibi bu videonun yorumlarına yazmayı unutmayın anime önerilerinizi.